Ya Rab haberin nereden alalım? Ya Rab haberin nereden alalım? Bir kamil mürşide varalım, bir kamil mürşide varalım. Hakkın yoluna kurban olalım, Hakkın yoluna kurban olalım. Bir anda sabah olmaz ebeda, gözüme uyku girmez ebeda, gönlüm teselli bulmaz ebeda. Bir anda sabah olmaz ebeda, gözüme uyku girmez ebeda, gönlüm teselli bulmaz ebeda. Gönül kuşumu eyleyemedim, gönül kuşumu eyleyemedim, dünyaya mesken bağlayamadım, dünyaya mesken bağlayamadım. Yandı yüreğim ağlayamadım, yandı yüreğim ağlayamadım. Bir anda sabah olmaz ebeda, gönlüm teselli bulmaz ebeda, gözüme uyku girmez ebeda. Bir anda sabah olmaz ebeda, gözüme uyku girmez ebeda, gönlüm teselli bulmaz ebeda. Tazedir solmaz hakkın gülleri, tazedir solmaz hakkın gülleri, mestane gezer saadet kulları, mestane gezer saadet kulları. Gayet incedir hakkın yolları, gayet incedir hakkın yolları. Bir anda sabah olmaz ebeda, gözüme uyku girmez ebeda, gönlüm teselli bulmaz ebeda. Bir anda sabah olmaz ebeda, gözüme uyku girmez ebeda, gönlüm teselli bulmaz ebeda. Ya Rab Rahim ey lütfü kerim, Ya Rab Rahim ey lütfü kerim, yoluna kurban canım vereyim, yoluna kurban canım vereyim. Ya Rab sen varken kime varayım, Ya Rab sen varken kime varayım. Bir anda sabah olmaz ebeda, gözüme uyku girmez ebeda, gönlüm teselli bulmaz ebeda.
Cürmüm ile
Bir anda sabah olmaz ebeda, gözüme uyku girmez ebeda, gönlüm teselli
geldim sana, ben eyledim hadsiz günah.
Cürmüm ile geldim sana.
Gönlüm teselli bulmaz ebeda, bir anda sabah olmaz ebeda, gözüme uyku girmez ebeda,
Bulmaz ebeda.